Annesini arıyor değil mi? Gel, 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 gel. Gel bak. Şöyle ne diyelim? Evet. Çayeli sayfası takipçileri. Çay topluyoruz. Böyle iki tane karaca yavrusuna denk geldik. Daha küçücükler, yavrular. Muhtemelen annelerini arıyorlar. Acıktılar galiba. Yerin ismini vermeyeceğim. Çünkü burada çok avcılar var. Güngör geldi mi? Yani ne kadar güzel bir doğamız var. Bu hayvan burada kendi kendine yaşayabiliyor. Hayatını idame ettirebiliyor. Bakmaya kıyamazsınız gerçekten. Ben de ilk defa bu kadar yakından ilk defa görüyorum.
Muhteşem. Birazdan salacağız onları doğaya. Muhtemelen anneleri buralarda bir yerlerde. İki tane. Daha yeni yani. Gel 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 şöyle bak. Şöyle bak. Şöyle dur. Herkes görsün seni bakayım. Daha küçücük. Gel. Gel bak gel. Gel gel. Bu biraz daha ufak. Yani muhteşem doğaya sahibiz. Görüyorsunuz. Buna kıyan insanlar var. Gerçekten buna kıyan insanlar var. İnanın cehennemlik diyebiliriz yani. Buna kıyan insan cehennemliktir. Gerçekten. Çok güzel. Şu desenlere bakın. Gözlere bak. Gel oğlum, nereye gidiyorsun ya? Gel, gel, gel. Çok güzel. Evet. Neresi olduğunun ismini vermeyeceğim. Çünkü burada çok avcılar var. Çayeli'nin bir köyü diyelim. Evet. Çok güzel ya. Gerçekten ben de ilk defa görüyorum bu kadar yakından. <laughs> Gel lan gel. Gel şöyle gel şöyle gel şöyle gel. Evet. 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 Şöyle. Acıktılar evet. Ekmek yemez ki. Süt istiyor. Evet, çok tatlılar gerçekten. Çok tatlılar, evet. Şuraya bakın. Daha ufak yani şöyle. Şöyle.
Gel buraya bak bakalım, buraya bak. Herkes görsün seni, evet. Gel bak. Ben Çayeli'ndeyim de. Çayeli'nde yaşıyorum. Adım Karaca. Daha yavruyum. Sakın beni vurmayın de avcılara, de bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Evet, çok güzelsin. Ama dur, dur, dur. Şöyle gel. Düşeceksin, dur, düşeceksin. Gel bakalım. Annesi buralarda muhtemelen ama nerede? Bu anneyi istiyor. Gel. Gel. Neyi var? Cezası mı var? Neyin cezası var? Gel buraya. Beni annesi zannediyor, beni takip ediyor. Yapıştı bana. <laughs> Gel, gel. Gel, anneni bulacağız şimdi, gel. Anneni bulacağız, gel. Gel bakalım. Hadi bakalım. Şöyle biraz bakalım sağa sola. Gel. Gel bakalım. Evet. Sesini duysun.
Biraz daha gidelim. Gel, gel. Buralarda yok. Gel peşimden bakalım. Gel. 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 Gel, gel, gel. Gel. Gel, annen buralarda muhtemelen de bulacağız onu. Gel. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Gel, gel, gel. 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 Bayağı bana alıştı ya. Evet. Buradaki biraz daha ufak. Daha küçük. Evet, şu gözlere bakın. Çok güzel ya. Muhteşem. Evet Abdurrahman abi, muhtemelen buralarda. Muhtemelen buralarda öyle tahmin ediyoruz. Salacağız onları birazdan. Görmenizi istedim. Gerçekten çok güzel. Müthiş bir doğaya sahibiz. Bu hayvanlar kendi başlarına burada hayatını idame ettirebiliyor. Bu doğamızın zenginliği. Bunlara kıymayalım lütfen. Burada yayını sona erdiriyorum. İzlediğiniz için, bu güzelliğe şahit olduğunuz için teşekkür ederim. Çayeli sayfası olarak hepinize teşekkür ediyoruz.